Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde Tüten en son ocak.
Tüten.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
At topu. Topu.
O benim milletimin yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
At topu.
Çatma, kurban olayım hey nazlı hilal, nazlı hilal. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal.
Topu at.
Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanların sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Temiz sel gibiyim, ben de çiğner aşarım. Yırtarım dağları, yere sığmaz taşarım.